Evet sevgili arkadaşlar, şimdi 6x6 bölgesel sudoku'yu anlatacağım. Diğer sudokudaki kurallar aynen geçerli. Bir satırda, bir sütunda ve bir bölgede aynı sayı tekrar edemez. 6x6 olduğu için 1'den 6'ya kadar sayılar geçerli. Burada tek fark var klasik sudoku'dan. Bölgeler şekilsel olarak kare ya da dikdörtgen değil. Mesela burada bir L, iki tane L var gibi. Z olabilir, L olabilir. Bölgeler farklı. Tek farkımız bu. Şimdi bakıyoruz. Mesela en çok sayı ne olabilir? Burada 5'leri görüyorum ben. Örneğin şu satırda bir daha 5 olamaz. O yüzden şuralara 5 yazamam bir daha. Burada da 5 yazamam bir daha. O zaman şu bölgede 5'i yazabileceğim tek bir yer kalıyor arkadaşlar. Bölge burası olduğu için burası. Burası bu bölgeye ait değil ama satır olarak aynı. Şimdi bu satırda eksik ne kaldı? 1 ve 6 kaldı. Ama 6 burada da olabilir. Burada da olabilir. Onu bilemiyoruz. Belki de bu bölge için burada. Şimdi <clears throat> araştıralım. Üçler gözüme battı arkadaşlar. Bakın burada bu bölgenin 3'ü var. Buraya 3 yazamam. Buraya 3 yazamam. Şu bölge için bakıyorum şimdi. Şu bölge için. Burada 3 yazamam. 3 yazamam. Mecburen 3 için bir tane boş yer kaldı. Burası arkadaşlar. Gördünüz mü? Bu bölgede 3 yazamam buraya. 3 kaldı. Şimdi bakıyoruz. Buraya ne kaldı? 1 eksik, 6 eksik arkadaşlar. 1 ve 6 eksik. Onlardan birisini yazacağız buralara. Şimdi incelememize devam ediyoruz. Şurada 1 ya da 6 ikisinden birini kullanacağız. Bu bölgede ne eksik kaldı arkadaşlar? 3, 4, 5 var. 1, 2 ve 6 eksik. Bu eksikleri tespit ederek çözmeye çalışacağız. Bu satırda şimdi 2 dikkat çekiyoruz. Bu satırda 2 yazabileceğimiz bir yer yok. Şu bölgenin ikisini şunlardan birine yazmamız lazım arkadaşlar. Ama bu bölgede 4 de eksik. Buraya 4 yazamayacağıma göre 4'ü bu tarafa yazmam lazım. O yüzden 2 için mecburen burası kalıyor. Burasına da 4 kalmış oldu arkadaşlar. Şimdi bu gördüğünüz gibi bölgede ne yaptık? 3, 2, 3, 4, 5, 6 ve 1 kaldı burada da. Azalta azalta gitmeye çalışıyoruz. Şimdi bu bölgeye bakıyoruz. 2, 3, 4, 5. Bu bölgenin 6'sı eksik arkadaşlar. Bakın tekrar ediyorum. Şu bölgenin 6'sı eksik ve 1'i eksik.
Şimdi buraya 6 yazamam. Çünkü burada 6 var. O yüzden mecburen 6'yı buraya yazıyorum. O zaman şu bölgede eksik kalan sayı sadece 1 olduğu için buraya yazdık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi her yazdığımız sayı bizim kolaylaştırıyor işimizi. Evet. Şimdi bu satırda ne eksik kaldı? 1 var, 2 var, 3 var, 5 var, 6 var. O zaman kim kaldı eksik? 4 kaldı arkadaşlar. Evet, 4'ü de oraya yazdık. Şimdi yine araştıralım. Şurada arkadaşlar şu satırda, 3. sütunda 1 var, 3 var, 5 var, 6 var. 4 ve 2 eksik. Ama şurada 4 ve 2 eksik. Buraya 2 yazamam, buraya 4 yazamam. Çünkü burada 4 var, burada 2 var. O yüzden 2'yi buraya yazıyorum. 4'ü buraya yazıyorum. Gördüğünüz gibi orayı da hallettik. Şimdi bu bölge var bir tane. Bakalım bulabilecek miyiz? 2, 3, 4, 5, 6 ve 1 eksik. En az sayı eksikse şimdi ama buraya 6 yazdığım için 6 yazamıyorum. Burada 6 olduğu için. 1'i buraya yazıyorum. 6'yı buraya yazıyorum arkadaşlar. Evet, şimdi buraya bakalım. 1 var. Şu satıra bakalım. 1 var, 2 var, 4 var, 6 var. 5 ve 3 eksik. Ama şurada bir 5 gördüğüm için buraya 5 yazamıyorum. Mecburen 5'i buraya yazmak zorundayım. Arkadaşlar bu satırda bir sayı eksik kaldı. O da hangisi? 3. Gördüğünüz gibi sayılar çoğaldıkça çözüm kolaylaşıyor. Şimdi bu sütuna bakalım. 2, 3, 4, 5, 6 ve 1 eksik. Ama şuraya 6 yazamam. Gerekçe olarak da burada 6 olduğunu görüyorum. O zaman buraya 1'i yazıyorum. Buraya 6'yı yazıyorum arkadaşlar. Evet. Bu satırda ne eksik kaldı? Bakalım. 3, 4, 5, 2, 3, 4, 5, 6. 1 eksik arkadaşlar. O yüzden onu da yazdık. Şimdi şuraya bakarsak 1, 2, 3, 3 ve 6 eksik. Buraya 6 yazamam. 6 yazamam. Neden? 6 burada var. O yüzden 6'yı buraya yazıyorum. Buraya ne kaldı? 1, 2, 3 eksik. 3'ü yazıyorum. Evet, şu satırda ne eksik? 1, 2, 3, 4 ve tabii ki ne eksik? 5 eksik. Evet, onu da tamamladık. Şimdi şu sütuna bakalım. Sayılar çoğaldığı için 2, 3, 4, 5 ve 6 ne eksik arkadaşlar? 1 eksik. Evet, onu da yazdık. Şimdi bu sütuna bakalım. Eksik sayı nedir? 1 tabii ki. Değil mi arkadaşlar? Şimdi şu sütuna bakalım. 1, 2, 3, 4, 5 ne eksik? 6 eksik. Evet, şu bölgenin ya da şu satırın eksik bir sayısı var. O da nedir? 2 sayısı. Onu da yerine yazıyorum. Evet. Bölgesel sudoku da böyle arkadaşlar. Sayı satırda ve sütunda aynı sayı bulunmuyor. Bölgede de bulunmuyor. Tek fark bölgenin dikdörtgen olmaması. Onu da tamamladık. 6x6 bölgesel sudoku böyle bir şey arkadaşlar. Kolaylıklar diliyorum.